Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün Baldi Basics oynayacağım. Arkadaşım Deniz de, Deniz de oynamıştı. Onun da kanalını açıklamaya koyacağım. Ona da abone olun. Onun videosu da çok komik Baldi çektiği. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi nasıl oynanıyor? Bir dakika, yanlış tuşa bastık değil mi lan biz?
Oh, hi.
Bir dakika. Gel gel, orada mod soruyor. Story mod.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ben rastgele basmıştım az önce de bir deneyecektim diye.
Oh, hi.
Evet. Ne diyorsun hocam?
Welcome to my schoolhouse.
Çekil lan. Nasıl girecek? Ha, şöyle kapıya tıkladık. Lan oğlum. Bir dakika. Mekanikleri hiç anlayamadım ben bu oyun. Aç bakayım şunu.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
On. Dur. Şöyle gönder.
Answer the three questions correctly, and you might get something.
Pardon ya.
I can't believe it.
Tamam. Bu da on.
You're incredible. You're doing fantastic.
Bu altı.
Good one.
Eyvallah hocam. Çekilin. Tamam çekil.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Hocam yirmi beş kuruşu ne yapayım ben ya? Verdiniz mi? Alsana. Tamam. Açıl. Oğlum bu ses ne lan, habire çıkıp duruyor. Aç bakalım.
Problem one.
on altı.
Seven plus. Great job.
Evet. dokuz.
That's right. You're doing fantastic.
Bu ne lan? Gençler kaçıyoruz. Çekilin lan. O tipe bak tipe. Şimdi nereye gideceğiz? Lan geliyormuş ya. Ay kaç kaç kaç. Oğlum kaç lan, geliyor. Burası mı? Hayır değil. Koş koş koş. Oynamayı bilmiyorum. Ne nerede bilmiyorum ki hiçbir şeyi. Arkamda mı? Ne var lan burada? Müzik sınıfı mı var? Oğlum hiçbir şeyin yerini bilmiyorum. Şuradan bir yerden çıkar. Oğlum ne oluyor lan? Lan çekil. Lan ne oluyor? Baldi! Lan Baldi burada ya. Hayır. Ya oğlum üçlü combo yaptılar ya. Hıyarlara bak. Biri oradan ittirdi, biri oradan çıktı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hmm.
That's me.
Endless girmeyi deneyelim lan bir de. Neymiş o? Çekil.
Oh, hi.
Çekil. Kanmayacağım bu sefer.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's fr- I can't believe it.
sekiz. Bu da sekiz.
You're I can't believe it.
Aha.
You're in I can't believe it.
Çekil.
You're incredible.
Okey okey çekil. Ne lan bu ses?
You did great. Come Here and get your prize. A shiny quarter.
Eyvallah hocam, ver. Ver. Eyvallah. Hadi girelim abi şu şuna da. Endless mod dediği ne acaba ya?
Problem one.
on iki.
Six plus good one.
Bu da on iki.
Problem good one. Problem three.
Kulağımın içinden geçtin hoca. O ne biçim sesti? Ay kel tipine bak ya şunun. İşte kaçıyoruz galiba. Geliyor geliyor. Açıl lan kapı. Kapı yüzünden kaybedeceğiz ya. Yine oradan o koşturan çocuk çıkmasın da. Kim o karşıdaki lan? Hoca daha gelmiyor. Cetvelle bizi kovalıyor. Hıyara bak ya. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Hayır gelme. Sen gelme. Sen gelme. Lan gitsene. Atlamayacağım. Lan atlamayacağım ip ya. Tipe bak şunun. Git lan şimdi buradan. Bu kim lan? Gelme bir de. Tamam. Buna gidelim şimdi. Sınıfların yerini de bilmiyorum. Rastgele gidiyorum ha. Ver. Sıfır. On bir. Beş. Bırakır mısın beni artık? Hangi sınıfa gidiyoruz? Ne bunlar lan? Şuradan bir yerden baldi çıkmaz umarım. Gel. Nereye geldik lan? Evet, arkadaşım oynarken izlemiştim. Şunu alacağız galiba. Ver şunu. Geliyor mu lan? Geliyor. Ne taraftan geliyor? Ses kasamıyorum Baldi'den ya. Oğlum bir yerden kilit alıyordu. O nereden alıyordu? Ne taraftan geliyorsun? Ben mi geliyorum? Çıkmaz galiba burası. Aa geliyormuş. Kaç kaç kaç. Geliyor Allah'ın keli.
No running in the halls.
Tamam hocam, koşmuyoruz ya.
Fifteen seconds.
Lan koşmadım ya.
Detention for you. When will you learn?
Ay Allah belanı. O geldi ama ya. Neredesin? Keltoş. Aha orada.
I'm gonna take your candy.
Hayır! O neydi? Evet arkadaşlar, ben bir daha Baldi'yi zor oynarım ya. Öğrenip geleceğim arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bir, videoki, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar.
That's me.
Görüşmek üzere. <laughs>